Değişik oyunlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık ve ağacımız büyümüş. Akşam oluyor, ben hemen bir yatayım uyuyayım. Şöyle şöyle yat lan. Diamond kılıcımızla yatağımıza, ilk yatağımıza yattık. Oh, yarasın yarasın. Uyku. <gasps> Ay benim de uykum geldi yemin ediyorum. Saat kaç? 15 53 15 53. Şunu alayım ben. Bir ağaç büyük çıktı. Kas kas kas. Al al. Daha bundan yap şey çok çıkar ha. Elma bile çıkar bundan. Şöyle alalım. Ama çok büyük ağaç. Dalları çok büyük. Ben bir dakika şöyle. Şöyle şöyle kas kas. Şunları alalım. 15 tane oldu. İşi için yetmez. Üst kat için yetmez de. Kenarları için yeter. Şöyle alalım. Ben bunu kazma. Şöyle kazdık mı? Oo, oh, bir tane daha düştü, dur. Tamamdır. Şöyle şunu. Şöyle. Şunu şöyle. Ağaçlarımız burada olsun. Biz de şu dalı alalım. Ah, bir tane daha çıktı lan. Abi. Şunu alalım bir. 1, 2, 3. Şöyle. Üstteki kum mu lan o? Oha, burada çok varmış da. Allah. Şöyle alalım. Al şunu, şunu al.
Tamamdır. Of, şöyle Allah belanı versin. Ne beceriksiz bir atlayıcıyım. Kırk boşver. Şöyle bir tane ağaç keseceğiz yemin ediyorum. Nerelere girdik ya. Siktir et aman kim. Diamond kılıç. İki domuz keselim. İlk kesicimiz. İlk kesicimiz. Cümle kuramıyorum. Cümle kuramıyorum. Aha domuz. Domuz. Ve ilk domuzumuzu kestik ve 3 tane çıktı. Çok iyi ya. Çok iyi oldu. Bir dakika, ben şuradan bir dünyamızı keşfedecektim. Gerçekten şöyle. Şurada ben şu dağ üstüne çıkacağım. Ben niye koşuyorum ki şu an? Tarzan gibi atlıyorum her yere. Çık abi, çık çık çık. Şöyle. Şurada bir büyük bir yer vardı. Hah, burası. Lan. Niye atladım ha? Bir de ölüyormuşum. Niye dedim bir söver. Şunu alayım ben bundan. Güzel şeyler yaparım. Çiçek var. Aha ağaç bizim ağaçtandır. Burada bizim ağaçtan var. Ve çok taş var. Şuradan hemen. Kenardakileri çok alamam valla. Çok gıcık oluyorum. Şu an gıcık oldum. Kenardakileri al. Alabildiğimi alırım. Al, al. Şöyle şunları da alalım. Oh. Binde bir ağaç. Onları boş ver. Şöyle hemen çıkalım. Çık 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 çık. Oh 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 oh. Ama burada pum, çok güzel görünüyor. O inek dur. İnek inek. İnek benim olacaksın. Ben bir de evi kaybediyormuşum. O bir vuruşta öldü lan. Lan. Tam memesinden.
Bir de buradan çıkış var değil mi ya? Ben böyle bir çıkayım. Hiç girmeyeyim. Ben daha çok aşağı iniyorum ha şu an. İyi boş ver. İndik. İndik oka. Şöyle şuradan. 41 tane oldu. Uuu müthiş müthiş, tamam tamam. Tamam, bugün üst katı çıkıyoruz beyler. Bayanlar. Bugün üst katı çıkıyoruz. Şöyle şuradan. Saat 59, saat 4. Bir de şuradan böyle kenardan çıkabilirsem. Bakın arkadaşlar koyun. Abi. Ya abi ben şu Minecraft'taki bazı yerleri çok seviyorum. Çok güzel görünüyor ya. Na evi aslında buraya yapacağım. Na buraya. Abi çok efsanevi oldu. Hani şelalelerin arkasında oluyor ya. Ben buraya ev yapardım da neyse. Havuz da var. Her yer koyun kaynıyor lan. Orada koyun bulamayız. Burada koyun cenneti yemin ediyorum. Abi benim ağaçlardan var burada. Dur ben alayım gelmişken. Keşke burayı böyle sevleyebilirsek. Kaç dakika oldu acaba? 59 geçiyordu en son. Ben bu 20 dakika falan yaparım galiba. Bunda. Çünkü 3. bölüm değil 4. bölüm ne oldu? 11 dakika oldu. Bu 20 dakika olursa güzel olur. Yani kısa kısa yapıyorum. Yani çok canımız sıkılmasın diye. Yani çünkü çok uzun tutunca of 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 yani. <laughs> Hep sıkılırım. Ben de sıkılırım yani. Kısa kısa tutuyorum ve ben evi kaybediyorum. Kaybediyorum. En iyisi eve gideyim. Açım. Ne kayboluyormuşum var ya. Uf, bir ne söverim ama. Diamond kılıç. Aslında diamond kılıcımız var da. Lan ev nerede harbiden? Ha, ben buradan geldim, doğrudur. Ben yanlış yola gidiyorum. Çünkü ters yöne gidiyorum. Ya şu güneş gözümü alıyor yemin ediyorum. Baka baka gidiyorum ona. Hemen eve gidelim. Biraz uzanalım değil mi? Biraz uzanalım. Keyifli bu. Allah. Hangi zombi sesi o? Hangi zombi pisliği yaptı onu? Sıçtı biraz. Diye.
Bizim ev burada. Ağaç hala burada. Şu an tarlayı hiç almaya gerek yok. Ben bir dakika eve gireyim. Şunu bırak. Tamam, ben üst katı çıkıyorum şu an. Şunu al. Şunu bırak. Şunu al. Şunu bırak. Şöyle. Ah, bir chest oldu. Bir chest daha yapalım. Şunu alalım. Başka ne alabiliriz? Başka bir şey yok zaten. Şöyle. Allah belanı versin. Diyecektim ama benim kenarlar nasıl? Tamam. Böyleymiş. Başka benim bunlar o 25 tane daha demir. Bırak, 37 tane oldu. Ne yapacaktım lan ben? Ha, çubuk. De ne yapacak? Abi ne yapacağımı unuttum ya. Merdiven yapacaktım. Merdiven nasıl yapılıyordu? Değil mi? Bir böyle şöyle 6 tane tamamdır. Şu H şeklinde yapıyorduk ha. Aynen. Şöyle. Tamamdır. Nereden üste çıkabiliriz? Şu kenardan olur bak. Aslında 3 tane yetermiş ha. Niye ben 4 tane yaptım? 6 tane yaptım. Güneşin batışına kurban olsun. 1, 2, 3, 4. Aynen 4 tane koyacağız. Ve bir an FPS düştü. Bir de yerlere. 3'e düşürelim. Kaç FPS'teyiz lan? Aha abi 15 FPS alıyorum, lanet olsun. Şeye çıkar. Video dışında 30'a çıkar. Videoya başlayınca 15'e inmiş. Bir ağaç dağımız. Bir ağaç. Oh, bir ağaç daha. Bir ağaç daha olmuş arkadaşlar. Şunu hemen böyle koyalım. Koyduk mu? 4 geçiyor. Daha çok az olmuş. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ben bir uyuyayım bunu yaptıktan sonra. 2, 3. Şöyle bir hemen yatak.
Az. Hemen böyle çıkalım. Arkadaşlar mouse sesim geliyormuş. Yani ben kendi videolarıma bakarken gördüm arkadaşlar. Mouse'un sesi geliyormuş. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Fraps'ın ayarlarına falan baktım ama bir türlü bulamadım. Yani bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Çözemedim ben neden olduğunu. Şöyle bir kere daha. Sadece şunun için 64 tane gitti lan. Tamamdır, tamam. Ben o şohbeni oraya yanlış mı yaptım ben acaba? Aslında daha içeri mi yapsaydım? Neyse. Şöyle. Hemen. Şöyle yapacağım. Bir saray manası katalım değil mi? Şöyle. Hop. Burası böyle kapan. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamamdır. Yanlış yer. Şunu kıralım. Aynen. Çok boktan oldu değil mi? Ben en iyisi şöyle kapatayım. Çok boktan görünüyor dışarıdan. Şöyle kapatalım. Bir 6 geçiyor, bir 15 geçe bitiririm. Şöyle hemen bitirelim. Şurayı. Arkadaşlar 3. bölümde sesim bayağı bir kötü çıkıyormuş yani. Öyle böyle değil. Hastaydım, çok az hastaydım. Onun için ses gitti benim. Konserimiz falan vardı bizim okuldan. Onun için ses çıkıyordum. Ama sesim düzeldi arkadaşlar. Annem bir nane limon yaptı. <laughs> Nane limon içtim. Sesim düzeldi arkadaşlar ve daha heyecanlı bir şekilde geldim. Şunu şöyle koyalım. Üstümüz şey olsun. Üst katman ne olsun? Yani kendi odam olsun. Yani mantıklı olur. Şöyle al lan. Hunger Games serisine yine devam ediyorum ama tek başıma devam etme şansım da yüksek arkadaşlar. Şunu, onu değil bunu. Elime koyalım. Hemen böyle bir aydınlatma. Şöyle. 4 tane buraya. Hayır 3 tane. Hayır 3 tane. 1, 2, 3. Tamamdır. Şuraya 1, 2 tane koyduk mu? Şuraya da 1, 2, 3 tane.
4 tane olsa. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kapı çaldı. Annem bana sesleniyormuş. Kapı çalmış. Hemen inelim. Ama bir dakika, kaç kere video.